Evet, yeni bir soruyla karşınızdayız gençler. Tabloda bazı ülkelerin 2017 yılı nüfus artış oranları verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım, nüfus artış oranı yüksek olan ülkelerin gelişmiş olduğu demiş. Arkadaşlar bu böyle bir şey söylenemez. Bakın, nüfus artış oranı yüksek olan Afganistan, Çad, Mali gibi ülkeler, Etiyopya gibi ülkeler geri kalmış. Bu yanlış. Birin olduğu şıklar gitti. Japonya'da nüfusun azalmakta olduğu demiş. Niye azalıyor gençler? Bakın eksi 2 diyor. Şöyle bakın lütfen şuraya. Eksi de. Yani bu bilgi doğru arkadaşlar. 2'nin olmadığı şıklarda gider. Cevabımız ya B ya E arkadaşlar. 3'e bakalım. Nüfus artış oranı düşük olan ülkelerde genç nüfusun daha fazla olduğu. Arkadaşlar zaten nüfus artış oranı düşükse doğurganlık az demektir. Doğal olarak nüfus artış hızı da düşükse arkadaşlar genç nüfusun daha fazla değil daha az olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız arkadaşlar yalnız 2 diyoruz.